İlk kez insan sahiplenecek kedilerin bilmesi gerekenler. 1. Kişisel alan diye bir şey kalmıyor. Her gördükleri yerde sizi sıkıştırıp seviyorlar. Tabi bunun hoş yanları da olabiliyor. 2. Evdeki eşyalara istediğiniz gibi zarar verebilirsiniz. Hepsi sizin nasıl olsa. 3. Kum temizliği konusunda endişelenmenize gerek yok ki itinayla temizleyeceklerdir. Arada kontrol edin tabi. 4. Yaptığınız dağınıklığı toplamak zorunda değilsiniz. İnsanlarınız temizdir. Başka ne için varlar ki? İnsanlarınızın garip eşyalar alabilir, tercihen kurcalamayın. 5. Sıkılıyorsunuz diye eve sıçan getirebilirler. Kurtulabiliyorsanız kurtulun. Yoksa totonuza tam bir kabızlık oluyorlar. 6. Size yaş mama diye bir şey verecekler. Dilenebildiğiniz kadar dilenin ve fazlasıyla alın. Tabi sıçanınızla paylaşmanız lazım. 7. Sıcaktan endişelenmenize gerek yok. Değişik aktiviteler yapacaklardır. Ama her bulduğunuzu parmaklamayın. 8. Banyo diye bir şey var. Kaçabiliyorsanız kaçın. Unutmayın, 5.30'da mesainiz başlıyor. Onları uyandırmanız gerekli. Bunu ısırarak yapabilirsiniz. Sıçanınızı dövüp ses çıkartıp uyandırabilirsiniz. İşin içine birazcık daha gariplik katmak isterseniz evin içinde voltalar atabilirsiniz. Kesin uyanacaklardır. Başka seçeneklerim var. Gördüğünüz gibi uyandırma seçenekleri çok ama en önemli konuya geliyoruz. Evin içinde gezinen kırmızı bir nokta olacak. Ne pahasına olursa olsun onu yakalamanız lazım. Kedi tarihinde daha yakalayabilen görülmedi. İnanmayacaksınız ama ben bile yakalayamıyorum. Gününüzün çoğunu da uyuyarak geçirin. Köleniz her şeyi halleder. İnsan sahipleneceklerin başta bilmesi gerekenler şimdilik bu kadar. Kölenizi hayatı zindan etmeyi unutmayın.